Birkaç paylaşımımız oldu polenli kek üzerine. Bir de video istendi. Tarifini sizlere şimdi biraz daha detaylı bir şekilde açıklayacağım. Sizler gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. 10 kilo polenli kek için yapılması gerekenler, notlarımı da aldım unutmamak adına. Bahar poleni, hastalıksız kolonilerden, mümkünse sizin kendinizin ürettiği polenler olması çok daha güzel olur. İlkbahar ya da sonbahar poleni. Burada en önemli olan polen değeri yüksek olan ve kaliteli olan polenlerdir. Çünkü yavru atma dönemi de bildiğiniz gibi zaten en ihtiyaç olduğu dönemlerdir ve flora çeşitliliğinin en yoğun olduğu dönemlere ait. Balı katıyoruz polenin içerisine. Yine sevgili dostlar, pudra şekerini de kalan miktar üzerine biraz kıvamını da böyle hissedebileceğiniz şekilde nişastasız pudra şekeri ve pancar şekerinden olmalı. Bunu gidip böyle etrafınızda şekerciler falan vardır ya da değirmenciler vardır. Hazır alınan toz şekerlerinde ne yazık ki topaklanmasın ve sertleşmesin diye içerisine nişasta katılıyor. Bu da ne yazık ki NBŞ bazlı tahlillerde sizin karşınıza çıkabilir. Bu sebepten dolayı nişastasız pudra şekerini siz de kendiniz öğüttürebilirsiniz. En güzeli o şekilde. Yoksa tabii ki pudra şekeri olarak da ilave edebilirsiniz. İçine yine vitaminler, aminoasitli katabilirsiniz. Probiyotik katabilirsiniz. Buradaki temel amaç polen, bal, pudra şekeri yaklaşık bir 14 günde paketledikten sonra bekletiyoruz. Bir fermante süreci gerekiyor. Hani arılar polenleri taşıdıktan sonra kovanlara getirirler, peteklerin içerisine basarlar. Hatta hava almayacak şekilde böyle kafalarıyla ezerler, biraz da bastırırlar ve orada bir fermante süreci yaşanır. Buradaki temel amaç onların rahatlıkla tüketebilecekleri bir perga oluşması yavru arılar için. Ana arı da her zaman eğer polen gelişi varsa yumurta atımı yapar. Zaten bildiğiniz gibi abi ana arı var yumurta atmıyor. Sevgili dostlar, polen gelmiyor olabilir. Ana arı içerideki işçi arı nüfusu kadar yumurta atar. Çünkü geleceği görmek ister. Her tarafı yumurta atabilir ana arı. 1500-2000 yumurta atabilir. Atmak sorun değil. Ama daha sonra yavru çürüklüğü, hastalıklar, arılar bunu saramayacak olduktan sonra ana arı da kendini frenler. Bu sebepten dolayı polen ikame destekleri bu dönemlerde çok önemli. Aslında her dönem için çok önemli. Yavru verimini de arttıracaktır aynı zamanda. İçerideki probiyotiklerle bağışıklık sistemini, sağlıklı bir koloniler oluşmasını sağlayacaksınız. Kıştan çıkma yüzdesini daha da güzel bir şekilde arttıracaksınız. Balınıza güvenmeyin. Benim çok bal bıraktım. Kafam rahat. Sakın bunu demeyin. İnanın birçok arıcı zaten bunu yaşamıştır. Abi bal vardı ama petek gözlerine arılar girip girip ölmüşler. Neden acaba? Açlıktan, Arılar balığı çözemeyebiliyorlar. Kışın, sonbaharda biraz daha uyuşuk haldeler. Şurup verirseniz de çekemeyebiliyorlar. İçine düşüyorlar, boğuluyorlar. En güzeli kaliteli bir kek yapmak. Bunu da gönül rahatlığıyla sizler de yapabilirsiniz. Önceden ne güzel, eski arıcılar bileceklerdir. Bizim eski sistemimiz balla, polenle kekler yapılırdık. Ama şimdi teknoloji biraz ilerledikçe katkı maddeleri, glikoz şurupları, invert şuruplar vesaireler vesaireler vesairelerle kek de artık keklikten çıktı. Yani fondon da aynı şekilde. Fondon şekeri de bir nevi ekmek, yani şekerli su. Pudra şekerini suyla karıştırıp arıya vermek. Yani arıya ekmek vermek gibi bir şey. Hiçbir faydası yok. Ancak işte açlığını belki yatıştırsın diye. Ama imkanınız varsa ne olur kekinizi kendiniz yapınız. İşte bu 14 günde probiyotikler kattıktan sonra poşette bekletip de arıya verirseniz o bahsettiğim petek gözlerinde fermente olmuş perga değerlerine ulaşacaktır. Buradaki bal aynı zamanda bir enzim görevi, bir maya görevi taşıyacak. Yine probiyotikler de bu süreci daha da güzel hızlandıracaklar. Orada biraz daha başkalaşım ve arılar için daha verimli bir tüketim olacağı için çok faydalı bir besin. Balınıza ne olur güvenmeyin. Bu konuda tekrar tekrar altını çiziyorum. Kış boyunca beslemenizi asla ama asla ihmal etmeyin. Benim balım var kardeşim, ben ona güvenmeyin dostlar. Ne olur yapın kendiniz, koyabilirsiniz. Ben kendim bu formülü yıllardır uyguluyorum. Bu şekilde bir ürün yapıp asla ama asla dönem boyunca, özellikle kış dönemi boyunca asla üzerinden eksik etmiyorum. O bir sigortadır. Tabii bu imkana dayalı bir şey. Bildiğiniz gibi benim yıllardır başlayan bir video serimiz var. Bir ekibimiz var. Onlar da sağ olsun, ben onlara maddi bir destek vermek yerine firmalarına bazen bu şekilde videolarımızda falan bahsetmeye özen gösteriyorum ki onlara da bir katkı olsun. Affınıza sığınarak, sizlerin de hoşgörünüze sığınarak bu konuda da sağ olun. Beni hep anlayışla karşıladınız. Bunu da çok defaen söyledim. Kendilerinden rica ettim. Bu keki üretmelerini, arıcılara faydalı olmasını, benim de iş yükümü üzerimden almalarını rica ettim. Uzun zamandır yurt dışında olsun yaklaşık bir 7-8 firmaya danışmanlık yapıyorum. Türkiye'de hiçbir arıcıya ücreti mukabilinde asla bir danışmanlık yapmam. Videolarımda biliyorsunuz. Birkaç defa söyledim ama samimiyetimiz kaçmasın. Kardeşiniz gibi görün ne olursunuz beni. Hani abone olun, beğenmeyi unutmayın. Şovlu videolar falan yapmamaya özen gösteriyoruz. Hatta hiç yapmıyorum. Genelde bilgi içerikli ve bunları da hiçbir zaman ücretiyle satmıyoruz. Hatta YouTube maalesef reklam seçenekleri sunuyor. Ben onların reklam seçeneklerini Olmasın diye işaretliyoruz. Onlar da minimum şekilde bir reklam veriyorlar. Yani oradan bir gelir falan da düşünmüyorum. Benim kendi bildiğiniz gibi dostlarımız bilirler, ticaretim var. Kendi şahsımla alakadar. Hamdolsun halimiz vaktimiz de yerinde. Yani buradan gelecek, arılardan gelecek bir geliri hiçbir zaman hedeflemedim ki bu karşılıklı samimiyetimiz de bozulmasın diye. Yani bir geliri elde etmemeye özen gösteriyorum. Beni hiçbir zaman kırmadılar. Buradan onlara çok teşekkür ediyorum. Bu kek maliyetli oluyor. Sürekli söylüyorlar. Yani bir gelir bizim için söz konusu olmuyor diyorlar. Bu bahsettiğim tarife göre 186 liraya mal edebiliyorlar. Onlar da bunu 200 liradan satışını yapıyorlar. Hatta bazen kargo falan ücretsiz gönderimlerle falan inan abi içeri girdiğimizde oluyor diyorlar. Haklılar. Bir balın fiyatı ne kadar? Polen ne kadar? Hatta bu konuda biraz ne olursunuz bundan sonrasında biraz sohbet olarak da olmuş olsun. Polen getiriyorlar numune. Diyorum ya bu polen olmaz. Beğenmedim. Çok zorsun diyorlar. <laughs> Beni kırmıyorlar. Hastalıksız ballar, özellikle çiçek balları olması çok önemli. Kekte kullanılacak. Beni hiç kırmadılar. Bahar poleninin en güzelini önce benim onayıma sunarak hep üretim aşamasında yaptılar. Sağ olsunlar, bu konuda haklarını hiçbir zaman yiyemem. Eğer kendileri yapamayanlar var ise oradan da temin edebilirler. Ama ısrarla da abi bu polen keki balla yapıyoruz. Hatta biraz zam yapacaklar sanıyorum. İmkanı olanlar kaçırmasınlar. Şu an 200 TL'ymiş. Öğrendim. Ama zam gelebilir. Kış ve bahar stoğunuzda yaparsanız, eğer imkanı olanlar için söylüyorum. Elbette maliyetli. Bunda size hak veriyorum. Ama sağlıklı koloniler için de biraz özen göstermek şart. Ne demek istediğimi anlıyorsunuzdur sevgili dostlar. Benim de onlara böyle biraz inanın çok uğraştırıyorum. Diğer ürünleri biliyorsunuz. Hepsi benim onayımdan geçiyor ve hiçbir Ar-Ge ücreti almıyorum. Çünkü o kadar gönüllü bir şekilde işlerine sadıklar ki ben de biraz onlara karşı böyle minnet hissettim. Çünkü katkı sağlayamadığımı düşünüyorum. Onların bizden çok büyük ümitleri var çünkü. Hem en kalitelisini istiyorsun hem de hocam biz de bu şekilde yapınca da maalesef üreticiye biraz yüksek de geliyor diyorlar. Benim ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Yapamayanlar varsa hem destek olmak amaçlı da temin edebilirler. Çünkü bana çok biz videolarımızda biliyorsunuz bir ücret almıyoruz. Bilgi paylaşmaya çalışıyoruz. Çok hediyeler gönderiliyorlar. Sağ olun. Hocam hakkınızı ödeyemem. Hakkınızı helal edin diyenler oluyor. Hiçbir hakkım yok. Varsa da binlerce kez size gönülden helali hoş olsun. Hediyeler gönderen dostlarımız oluyor. Diyorum ki hediye göndermeyin. Yani onun yerine bu kardeşlerimize destek olun. Çünkü güzel işler yapmak istiyorlar. Kendilerini bu işe adamışlar. Ürün alın.
Sizin de menfaatiniz olsun. Sadece benim için bir hediye olmuş olmasın. Siz benim ne demek istediğimi gönülden konuştuğumuz için hissetmişsinizdir inşallah. Biraz da mahcup bir şekilde bunu size söylüyorum sevgili dostlar. Yapamayanlar varsa bu keki, çünkü ben bu konuda da ihlası kaçırmamak adına hem tarifini verip hem de bu yolu göstermek istedim ki çok da niyetimiz art niyetli olmasın. Kek konusunda üretici arkadaşlara ya da satıcı arkadaşlara soruyorum. Diyorum ya bu keki etrafta bulunan işini çok güzel yapanlara asla lafım yok. Ama 40 liraya kek satıyorlar. Diyorum ki firmaya, ya diyorum bu 40 liraya satanlar var. Ya 1520 liraya, bana söylediklerini söylüyorum sevgili dostlar, kaliteli pancar şekerinin çuvalını uygun olarak temin ediyorlar. Ton bazında alıyorlar. 1520 liraya. Bunu pudra şekeri haline getiriyorlar değirmende. Az biraz da kayıp oluyor. Tozuyor. Elektrik ya da makinenin bir gideri de var. Onu hesaba katmıyorum. Daha sonrasında bu ürünleri de katıyorlar. Yani 40 liraya kekin kilosu gelmiyor sevgili dostlar. Ya su katsanız mümkün değil. Ama bunu bir türlü anlamlandıramadım. Birkaç çalışma yaptım. Keklerin içerisinde aman Allah'ım soya unları, santagram diye bir madde var. Bakabilirsiniz santagram diye, ksantragam diye yazılır. Ksantragam diye. Gıda katkı maddesi 50 gram katıyorsunuz, 100 litre suyu jel haline getiriyor. Bir bakıyorum katkı maddesi var. Biraz da pudra şekeri atıyor. Oluyor. Kek oldu deniyor. Bu sefer arılar ölüyor. Açlıktan ölüyor. Ya da dolaşım sistemine de zarar veriyor. Ya 40 liraya 40 liraya bir de son satıcı satıyor. Yani anlayamıyorum. Yani üretici firma bunu son satıcıya 30 liraya vermiş olsa, o da 10 lira kar etse, 40 liraya satsa, 30 liraya bunu mal etmek mümkün değil. Yani mümkün değil. İşte demek ki kurtarıyor. Ya kurtarmıyor. Çünkü soruyorum, ediyorum, içeriğine bakıyorum. Glikozlarla yapılıyor. Tahlillerde sonra bu çıkıyor. Ya nasıl katkı maddeleri var yaptığımız çalışmalarda inanın şaşırırsınız. Bizler, özellikle ben kekin formülize ederken birçok Ar-Ge çalışmalarını yapıyorum. Hangi zamanda neyi tüketiyor, hangi keki içerisindeki bal oranı, polen oranı olduğunda ne kadar tüketiyor, bunu nasıl yapıyor, şunu nasıl yapıyor diye dönem dönem bunlara sürekli kendim güncellemelerini yaptım ve başarılı da olduk. Yani hangi dönemde, bu çok tabii uzun yıllar alıyor. 3-4 yılları alan bazı çalışma.
Örneğin Haziran'la Eylül arasındaki polene hangi oranında şey yapıyor? Zaten bazı çalışmaları şu an ekranın arka tarafında yönlendirmesini yaparım. Sanırım vardı çünkü test çalışmalarımız. Bu şekilde kek üretimi olmalı. Yani ne olur? Kek diye ucuz kek almayın. Yani bunlar kek değil. Yani bazı kaliteli iyi firmaları tabii ki tenzih ederim. Ama buna arıcı nasıl inanıyor onu da bilmiyorum. Çünkü arıcı bu işin içinde. Bir de ballı ve polenli kek demiş, 40 liraya satıyor. Ya bu mümkün değil. Balın kilosu ne kadar? Polenin kilosu 400 lira şu an iyi bir poleni. Ucuz isterseniz 300 liraya kadar, 250 liraya kadar varmış. Bal ne kadar? Pudra şekeri ne kadar? Ya bu nasıl olabilir yani? 30 liraya son satıcıya göndermek ballı polenli. Bunu yazmayın. Dürüst olun. Neyse dürüst bir şekilde satış yapın. Biliyorsunuz doğal mücadelenin biraz önünde gidenlerden kardeşiniz olarak bu iş için çırpınan, insanlar zehir yemesin, güzel şeyler tüketsin diye çaba sarf eden bir aktivistim aynı zamanda. Milliyim. Bununla ilgili benim bir buluşum değil. Ama yine şu an yukarıdan aşağı akan yaklaşık 500'den fazla bilim insanını doğal mücadeleyle birçok hastalıkları önleyebilmek adına akarlar da dahil, aynı zamanda devletimiz de söylüyor organik arıcılık tebliğinde, Varroa'da doğal mücadelelerle başarılı sonuçları rahatlıkla elde edebilirsiniz diye. Ben bunları da şu an ekrandan geliyorum. Bunlar benim buluşum değil. Ben var olanları söylüyorum. Ama biz bunları söyledikten sonra da birçok firma esans kullanmaya başladı. Şunu yapmaya, yani para kazanmak. Hatta birçok kimyasal satan firma da doğal mücadeleye dalga geçiyorlardı. Şimdi arıcılardan talep gördüğü için de kendileri çıkarıyor. O söylediklerini de yalayıp yuttular. Öyle de firmalar da var ne yazık ki. Ama işinizi dürüst yapın ki bu sefer sonuç alamayan arıcı, sevgili dostlar, diyor ki ya işe yaramadı. Çünkü sen esans kullanıyorsun. Firma diyorum ki dostlar kesinlikle sütçüler keki kullanacaksınız. Kalvakrol oranı en yüksek. Timolün en yüksek oranlarını kullanacaksınız. Yağ kullanacaksınız. Esans istemiyorum. Ya hocam haklılar. Maliyet yükseliyor. Ya tamam ama bir ahlaklı işin en güzelini yapmaktır. Yani diğerlerinden bir farkınız olsun. Onlar da tabii ki haklı olarak böyle direkt söylemiyorlar ama bu videoyu izlerken onlar da ne demek istediğimi anlayacaklar. İyi ama hocam sen de söyle bari, katkımız olsun, bir farkımız olduğunu söyle bari bakışlarından hissettiğim için bunu söylüyorum. Yani destek vermek lazım işini güzel yapanlara. İnanın bir zerre bir menfaatim olmadığını, benim gelirim hamdolsun yerinde. Çok şükür halim vaktimde yerimde. Hani bir laf vardır, taşını atmış kuşunu vurmuş diyelim. Keyifli bir şekilde dostlarla sohbet ediyoruz. Yani oradan gelecek bir gelir bana bir gelir değil.
Biraz da dertlendik yine tabii. Ama biz biraz da gönülden konuştuğumuz için samimi bir şekilde duygularımı size anlattığıma inanıyorum. Sevgili dostlar, kekinizi kendiniz yapabilirsiniz. Yapamayanlar var ise bahsettiğim gibi firmadan temin edebilirler. Polenli gerçek ballı kek olarak değerler çok olmalı. Pudra şekerinin en kalitelisi olmalı. Vitamin, probiyotikler bunlar tas tamam olmalı. Şu an 200 liraymış. Biraz zam gelecek. İmkanınız varsa kaçırmayın derim. Sizleri çok seviyorum. Umarım samimiyetten dışarı çıkmamışımdır videoda. Olduysa da bu seferlik kardeşinizi affedin, haklı görün. Hakkınızı helal ediniz. Benden yana binlerce kez helal olsun. Sizleri çok seviyorum. Bu arada meslektaşlarım benim için çok kıymetli. Bazen hocam sizin için şurada şöyle deniyor diyebilirler. Ben herkese her şekilde dünyada bütün ahlakım gereği her zaman hakkımı helal etmişimdir. Hakkım binlerce kez helal olsun. Varsa mütevazılık olsun diye söylemiyorum. Çünkü bizim gayemiz konuşmak. Benim için bütün meslektaşlar çok değerli. Çünkü arıcılar bir aktivisttir. Arıcılar çevrecidir, doğa severdir. En kötü arıcının bile kalbinde bir iyilik vardır. Ben sizleri çok seviyorum. Benim için mükemmel insanlarsınız. Farkındalığı çok yüksek insanlarsınız. Hepiniz Allah'a emanet olunuz. Sağlıcakla kalın.